Brüksel'de meydana gelen saldırıların ardından halk teröre karşı tam bir dayanışma örneği gösteriyor. Yüzlerce kişi daha önce olduğu gibi dün gece de Brüksel şehir merkezinde bir araya geldi.
The pain and
Ben, burası benim ülkem ya da benim insanlarım olmadığı halde onların acısını paylaşmak istiyorum. Çünkü burası benim ülkem gibi hissediyorum. Burada pek kimseyi tanımasam da ben yaşananların herkesi ilgilendirdiği bir dünyada yaşadığımızı düşünüyorum.
concerns us.
On n'est pas non plus vaincu euh, par, par
Böyle terör olaylarının sizi yenmesine izin vermemelisiniz. Hepimiz yaşananlar karşısında şoktayız. Kent adeta tehdit altındaydı ve terör yüzünü gösterdi. Şoke olduk. Fakat herkes güçlü kalmaya çalışıyor.
d'étonnement, mais, mais bon, on essaie de rester fort.
Voilà, on n'a pas peur, on se réunit.
Biz korkmuyoruz, birlik içinde olacağız. Mesela şu an başka bir saldırı olabilir fakat korkmuyoruz. Buradayız ve savaşacağız. Onların isteği yaşam tarzımızı değiştirmek, özgürlüğümüzü almak. Brüksel'de havalimanı ve bir metro istasyonunda düzenlenen terör saldırılarında en az otuz dört kişi yaşamını yitirdi.